Ayağa kalkabiliyor mu?
Daha hiç görmedik ama abi. Ama ya biraz böyle içeride dönmüyor. Normal bir hareket. Yani döner normalde.
Tamam,
Evet.
Klinik patronundan iç kanaması var. Evet.
Evet. Yaşar mı sence abi?
İç kanaması durursa yaşar.
Ya ne kadar yaşar bu abi?
Orasını bilemem. Yani
Ne olacak peki abi sen nereye gidecek bu halde?
bu halde
Biz mi bakacağız? Ya biz de bakarız ha.
bakabilir.
Toparlayana kadar en azından gerekeni yaparız yani.
Yani eğer öyle bir durum varsa trafik sigortan var mı?
Trafik sigortam?
Hı hı.
Arabanın var ya, kiralık ama vardır yani.
Arabanın trafik sigortası varsa herhangi bir özel kliniğe yarın sabah götürebilirsiniz. Bütün masrafını da sigorta karşılar.
Arabanın sigortası var abi.
Bütün masrafını da o karşılar. Ben
Şimdilik abi gerekeni o zaman yapalım.
şu anda kanamasını durdurmak için ilaç yapacağım ona. Tamam mı? Onun haricinde ağrı kesici yapacağım. Kırılımdan kaynaklı. Ama bu saatte açık olan herhangi bir yer olmadığı için sabaha kadar bekleteceğim. Ama siz bekletirseniz ve sabahleyin götürürseniz herhangi bir özel klinikte
Öneriniz var mı abi götürebileceğimiz bir yer?
Rize'deki herhangi bir kliniğe götürebilirsiniz ya merkezdeki.